Merhaba çocuklar. Hepinize iyi günler. Bugün bu derslerimizde de fen bilgisinden insan ve çevreyi ünitesini göreceğiz. Altıncı ünite. İnsan ve çevre. İnsan yaşadığı bölgenin etrafına çevre denir. Hangi mahallede yaşıyorsun? Çevren odur. Yaşadığın bölgedir. İl, ilçe, mahalle, sokak bizim yaşadığımız çevremizdir. Çevrede bizim dışımızda e, farklı insanlar, farklı binalar, farklı yerleşim alanları, işte mağazalar, marketler, efendim bakkallar, manavlar, pazarlar, bunlar bizim çevremizi oluşturuyor. Bilinçli tüketici konumuz, birinci konumuz bilinçli tüketici. Evet, biz tüketiciyiz. Bunu daha önceki konuda anlattım. Bilinçli tüketici nedir? Bilerek yaptığımız alışverişlerimizi, her şeyi bilerek yapmamız gereken, alacağımız şeyin, ürünün, her şeyin kalitesine, efendim kullanma tarihine, T S A damgasına buna bakarsak ancak bilinçli. Bütçemize göre alışveriş yaparsak biz bilinç, bilinçli bir tüketici oluruz. Hele hele bugünlerde daha da düzenli bir şekilde tüketmemiz gerekir aldığımız gıdaları ve eşyalarımızı. İnsanların yaşamını sürdürebilmeleri için çeşitli kaynaklara ihtiyacımız vardır. Kaynaklarımızın bir kısmının doğada sürekliliği varken bir kısmı tükenebilir veya kısmen yenilenebilir. Petrol, kömür, doğalgaz ve madenler gibi kaynaklarımız tükenebilir kaynaklarımızdır. Elektriği yakarsınız, kömürü yakarsınız, suyu tüketirsiniz, doğalgazı tüketirsiniz. Bunların içerisinde çok çabuk tükenebilen, dışarıdan aldığımız, para vererek aldığımız doğalgazı çok dikkatli kullanmamız lazım. Efendim, petrolü, kömürü düzenli toplu taşıma araçlarına ulaşım yaparken ağırlık vermeliyiz. Bireysel araçlara, yani özel araçlarla gidip gelme işimizde petrolün fiyatının yükselmesine neden olur. Bu kaynakların oluşumu çok uzun yıllar aldığı için yenilenemeyen kaynaklar olarak adlandırılır. Yani bir petrolün oluşumu nedir? İşte çok uzun yıllar olmuş dünyamızın varoluşundan bugüne kadar insan ve hayvanların e, öldükten sonra toprağın altında oluşturduğu bu e, yağlı maddeler petrolü oluşturur. Odunlar, ormanlar toprağın altında kalmış, dünya var olmuş, yok olmuş ve kömürleri oluşturmuş, yanmış. Doğal gazlar yine öyle gaz haline dönüşmüş. Demek ki bunlar asırlar, yüzyıllar, bin yıllar geçecek ki bunlar olabilir. Bunlar da sınırlıdır. Tükenebilir kaynaklarımızdır. Su, hava, toprak, bitki örtüsü, güneş, rüzgar gibi kaynaklarımız kısmen yenilenebilir. Güneş enerjisi yenilenebilir. Güneşten alıyoruz bu enerjiyi. Suyumuz yenilenebilir su döngüsüyle ama sürekli yağmurların yağması, karın yağması su kaynaklarımızı daha iyi besler. Bitki örtüsü çok farklıdır. Bitki örtüsü e, dünyamızı ve çevremizi güzelleştirir. Havayı temizler. Ormanlar bizim e, kaynaklarımızdandır. Yerüstü kaynaklarımızdandır. Güneş bizim enerji kaynağımızdır, ısı kaynağımızdır, ışık kaynağımızdır. Rüzgar enerjisinden elde edilir. Buralarda Malatya'da yok ama batıya doğru gittiğimizde rüzgar enerjisinden elektrik elde edilebilir. Süreklilik olan kaynaklarımız güneş, hava, su, rüzgar, toprak, bitki örtüsü. Bunlar sürekli olan kaynaklarımız. Tükenebilir kaynaklarımız, tükenebilir kaynaklarımız doğalgaz bitebilir. Zaten biz dışarıdan alıyoruz doğalgazı. Para vererek alıyoruz. Madenlerimiz, demir madeni, bakır madeni, krom madeni, bor madeni, efendim kömürler, bunlar bizim e, tükenebilir kaynaklarımız. Doğalgaz evimizi ısıtmada kullanılır. Yemek, e, mutfakta yemek pişirmede kullanılır. Madenler işlenir, demir madeni fabrikada işler, bugün inşaatlarda kullanırız. Beyaz eşyalarda kullanırız. Tele, değişik alanlarda kullanırız. Kömür, kömürden de elektrik elde ederiz. E, termik santrallerinde yakılarak o yanmadan dolayı elektrik elde edilir. Petrol da çeşitli ham mad-, ham madde halinden ayrıştırılarak, rafinerilerde ayrıştırarak benzine, mazota, efendim fuel oil'e, asfalta dönüştürülür. Değişik şekilde ne yaparız? Gaza dönüştürülür. Yani ben sıvı gaza. E, bu şekilde de tükenebilen kaynaklarımızı bu e, doğal gaz, madenler, kömür ve petrol tükenebilir. Sürekli, sürekliliği olanlar bunlar, yani Değişebilen, sürekli olan, olabilen kaynaklarımız da güneş, hava, su, rüzgar, toprak ve bitki örtüleridir. Kaynaklarımızı kullanırken tasarruflu kullanmalıyız. Doğal kaynaklarımızı korumak için enerji kullanımına dikkat etmeliyiz. Enerji elde etmek için odun, kömür, petrol yerine güneş, rüzgar gibi sürekli olan kaynakları tercih etmeliyiz. Hem de bunlar e, petrol, e, güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi temiz enerjilerdir. Çevreyi kirletmezler. Yenilenebilen enerji türleri olduğu için. Çevre kirliliğine sebep olarak faaliyetlerden kaçınmalıyız. Ormanlarımızı çoğaltmalı ve korumalıyız. Bunlar çok önemli. Su kirliliğinin önüne geçilmesi için fabrikadan çıkan atık sular arıtma tesislerinde temizlenmelidir. İşte organize sanayinin ya da fabrikaların e, kirli ve pis suları ne yapar? Akarsularımıza gider. O akarsularda yaşayan canlılar yok olur. E, su kirlenir. O göllerimize, denizlerimize giderek deniz ve su kirliliği neden olur. Öyleyse bu fabrikaların çıkardığı kirli e, suları arıtma testleri koyarak e, temiz hale dönüştürülür. Bunu tarım alanlarında da kullanılabilir hale getiririz. Avrupa'da çok ülkelerde böyledir. Bizim e, ülkemizde de var arıtma tesisleri. Bunlar suları tekrar e, kullanılabilir hale getiriyoruz. İşte sizlerle gittik atıkların olduğu yere, e, belediyenin çöp ayrıştırma yerlerine gittik, gezdik. Her şeyleri farklı farklı bölümler, kağıtları farklı bir yere, pil atıklarını farklı bir yere, camları farklı bir yere, kartonları farklı bir yere, giysileri farklı bir yere, yiyecek atıklarını da biyogaz ve elektrik elde etmek için başka bir alana götürerek belediyemiz bu konularda da e, çevre kirliliğine önem verdik. Tabii biz de vermemiz lazım. Evimizde bu işi evimizde ayrıştırma yaparak, çöpleri ayrıştırma yaparak bu ülke ekonomisine de katkımız sağlamış oluruz. Suyu tasarruflu kullanmalıyız. Kaynakların kullanımı konusunda insanlar bilinçlenmelidir. Çocuk yaşta bu konuda eğitim vermeli. Yani öğrencilerimize, çocuklarımıza, evimize, ailemizdeki bireylere bu konuda bilinçli insanlar yetiştirmek bizim görevimiz olmalı. Su, elektrik, doğalgaz gibi kaynakları kullanırken tasarruf tedbirlerimizi almalıyız diyorum.
Evet, doğal gazlarımızı tasarruflu kullandığımız gibi evdeki kaynaklarımızı da tutumlu kullanmalıyız. Hem ülke hem de aile bütçesine katkıda bulunmak için kaynaklarımızı su, elektrik, besin ve benzeri israf etmemeliyiz diyorum. Geri dönüşüm olarak yeniden değerlendirme, atıklarımızı yeniden değerlendirme, ülke ekonomisine katkıda bulunmak. Nasıl? İşte evimizdeki cam kırıklarını ya da şişeleri, bu gibi cam şeyleri belli bir yerde toplarız. Bunu alırlar, götürürler, tekrar fabrikada işlenir. Tekrar e, cam sanayisinde ne olur? Kullanılır. İşte plastik maddeleri yine bunlar fabrikaya gider, eritilir, işlenir ve plastik madde yapımında kullanılır. Kağıtlar, kartonlar bunlar selüloz fabrikalarına, kağıt fabrikalarına giderek orada işlenir, tekrar hamur haline getirir ve e, oradan da fabrikadan da bize dağıtılır. Kitap basımında, diğer alanlarda kullanılır. E, yiyecek atıklarımız da öyle. Fark biraz önce söyledim. Bunlar da geri dönüşüme sağlar. Şu işaret gördüğünüz gibi geri dönüşüm işaretidir. Bunu nerede görseniz görün, geri dönüşümdür. Bazı şeyler geri dönüşümdür. Bazı atık maddeler geri dönüşümü yoktur. Ama bunu biyogaz ya da elektrik üretme, yakıt yakılarak enerji elde edilebiliyor. Ama e, yiyecek atıkların geri dönüşümü yoktur. Fakat kağıdın, camın, plastik gibi maddelerin geri dönüşümü yenilenebilir olma özellikleri vardır. Doğal kaynaklarımız dönüşümünde yeniden değerlendirilme imkanı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçirilerek tekrar kullanım haline gelmesine geri dönüşüm diyoruz. Geri dönüşümün sağladığı faydalar şunlar sıralayabiliriz. Doğal kaynaklarımızı koruruz, enerji tasarrufu sağlarız, atık miktarı azalır, dolayısıyla çevre kirliliği önlenmiş olur. Düşünün, bir cam maddesini toprağa attığınız zaman toprak kirliliğine neden ve uzun yıllar, binlerce yıl içerisinde o yok olmaz. Bir plastik maddeyi attığınız zaman toprağa, çevreye yüzlerce yılda o yok olmaz. Ama yiyecek atıkları ya da e, ona benzer maddeler kısa sürede yok olabilir. Bakteriler tarafından yok edilebilir. Ama kalıcı olan kirlilikler, sürekli kirlilikler toprağı ve çevreyi yapar, kirletir. İşte fabrika bacalarından çıkan dumanlar ne yapar? Havayı kirletir.
Onun yerine filtreler takılarak hava kirliliğini, çevreyi önlemiş oluruz. Aile ve aile ülke ekonomisine hem aile hem de ülke ekonomisine katkımız olmuş olur. Demir, çelik, bakır, elektrik atıkları, pil, kağıt, plastik, cam gibi maddeler geri dönüşü, dönüşümü olan maddelerdir. Evet. Burada da görüyoruz, etkinliklerimizi kitabımızda da yapabiliriz. Bunlar yiyeceklerin çoğu e, bu farklı. Bunu mutlaka belli bir kutuya konulması lazım. Tehlikelidir. Kimyasal madde vardır. Bunlar teneke, bu şey durumlar, camlar, bunları plastik maddeler, bunlar yukarıdaki kutuda hangileri geri dönüşüm mü yapılan maddelerdir diye bunları işaretlersiniz. Kitabınızda var olan şeylerdir. Evet. Etkinliğimiz yine var. Aşağıdaki problemlere uygun çözüm yolları üreterek tablolara yazarsınız. Toprak kirliliği kalıcı olan plastik ve camdır dedik. En çok bunlar naylon türü şeyler çok uzun süre kalan. Su kirliliği fabrika atıklarının su kirliliğine neden olduğunu biliyoruz. Problem çözmede atıkların, çöplerin çevreye zarar vermemesi için çöp kutularına atmamız gerekir. Tabi bu arada sınıfımızı da bu şekilde temiz ve düzenli kullanmalıyız. Evet. Şurada yazdığım aynı şeyler bir de birlikte izlersek, insan ve çevre bilinçli tüketici olma, işte mal eşya alırken, marketten alışveriş yaparken bunları bilinçli bir şekilde gıda maddelerinin tüketimi ve üretim tarihlerine bakmamız gerekir. Tükenebilir kaynaklarımız, yenilenebilir kaynaklarımız, sürekli olan kaynaklarımız, tüketilebilen kaynaklarımız, elektrik, su, besinler, bunlar tüketilebilen enerji kaynaklarımızdır. Geri dönüşümde yenilenebilir atıklar, enerjiye çevrilen yiyecek, bunlar hep anlattık. Çevre kirliliğini de önleme. Çevre problemlerinde çevre kirliliğine neden oluruz, hava kirliliğine neden oluruz, toprak kirliliğine neden oluruz. Atıkların çevreye verdiği sağlığımızı etkileyen e, nedenlerdir. Bunları e, kaynak kitaplarımızda ve ders kitaplarımızda bakarak tekrar bir pekiştirme yapınız. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.